Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Burada gördüğünüz gibi takım, yardım, geri çekim, indir uygulaması gibi aktiviteler bulunuyor. Ölçüm kısmına geldim. Burada ölçünü başlatacağım. on dolar bir yatırımımız var. Hatta aşağı doğru gösterelim. Bir, bir seviyesindeyim. Evet, iki dolarımızı almış olduk. Gördüğünüz gibi. V I P iki var. yüz dolarlık, V I P üç var. beş yüz dolarlık. Her birinin, e, yüzdelik dilimleri farklı. Ona göre de kazançlar elde edebiliyorsunuz. Burada da servis var. Buraya geldik. Buradan yeniden şarj kısmından T R C yirmi U S D T kopyalıyoruz. Bu şekilde buradan da çekme işlemine tıklayabiliriz. Ee, burada geri çekilmek diyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi buradan onaylamak diyeceğim. T R C yirmi U S D T adresini onaylayacağım. Geldiğinde size göstereceğim zaten. Evet arkadaşlar, iki dolarımız gelmiş oldu. Gerçekten de veriliyor. Ee, diğer videoma bakabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.